Bizler Mersin Büyükşehir Belediyesi Eğitim Hizmetleri Şube Müdürlüğü'ne bağlı rehberlik hizmetlerini düzenleyen ve düzenlediğimiz bu hizmetleri sizlerle buluşturan kocaman bir ekibiz. Akademik hayatımızda sizleri desteklemekle beraber içinde bulunduğumuz zorlu sınav döneminde yanınızda olabilmek ve her anlamda sizleri destekleyebilmek için motivasyon etkinliklerimizi başlattık.
Emek etmeden, azmetmeden, yılmadan, bıkmadan başarıyı elde etmek mümkün değildir. Dilerseniz konumuza dönelim. Motivasyon nedir? Tanımı çok kısa. İnsanları belirli bir amaç için harekete geçiren istek, arzu, güdü ve güçtür. Herhangi bir enstrümana, gitar olur, keman olur, ona karşı bir ilgin var, sevgin var. Bu da seni motive ediyor ve daha hızlı öğreniyorsun. Bu konuda iç motivasyon çok önemli. Hatta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitap bize verdiği bir mesaj var. Ne diyor? Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanla mevcuttur diyor. Hedef belirlemek bizi çok daha çok motive eder. Şimdi şöyle düşünün. Ortalama bu yıldan sonra gireceğiniz bölüme kırk yıl belki o bölümü haşır neşir olacaksınız.
Bilmez ki mutsuzluk mu sonu şu günlük güneşlik dünyada. Aşkıma muhtaç olsan, derdime ilaç olsan, affetmem asla seni.
Kurs merkezlerimizde bizler sadece sınavlara yönelik bilişsel alanda eğitimler vermiyoruz. Bunun yanında öğrencilerimizi sınav kaygısını azaltmak, işte motivasyonlarını yükseltmek, sınavlarda zaman yönetimi gibi rehberlik konularını içeren duysal alanda da rehberlik hizmetlerimizi önemsiyoruz. Hem bilişsel alanda hem duysal alanda yaptığımız çalışmalarla öğrencilerimizi sınavlara hazırlıyoruz.
Ee, Çok güzel bir konuşma vardı. Kaygılarımızı azaltacak şekilde motivasyon e, sağlamak adına. Hocamız çok e, yardımcı oldu bizim için. Sonrasında da müzik etkinliği oldu. Ee, Çok eğlenceliydi. Çok mutluyum burada olduğum için.
Bugün buraya motivasyon etkinliği için geldik. Çok mutlu olduk, çok memnun kaldık. Kendimizi çok özel hissettik. Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü konferans, rehber öğretmenimizin bize anlattığı bilgiler, kaygı, motivasyon gerçekten çok etkileyiciydi. Çok memnun kaldık.
Mental anlamda hepimiz bir çöküş içerisindeydik. Zaten hepimiz de o umutla dershaneye geldik. Verilen tavsiyeleri de not alarak inşallah hayata geçireceğiz. Açıkçası çok verimli geçti.
Abi hadi dönsene.